Selam, merhaba. Şimdi yeni nesil sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Parabolle alakalı yeni nesil karşımıza gelebilecek soruları da çözüp parabolü bitiriyoruz. Tamam mı? Yani parabol bitmez tabii, sınavlarda, denemelerde siz çözeceksiniz. Ben bitiriyorum parabol konusunu. Evet, bir tane köprümüz var arkadaşlar. Ne diyor bakalım? Bu para, bir tane köprü var. Simetrik asma köprünün parabolik ana taşıyıcısı çelik halatın köprünün iki ayağı arasında kalan kısmının A B doğrusal yoluna uzaklığı başlangıç noktası O olan fx bir bölü beş x eksi yirmi, şurası kare olacak. Şöyle düzeltelim. X eksi yirminin karesi artı on fonksiyonuyla modellenmektedir. A noktasıyla köprünün ayağının uç noktası olan D noktasına bağlı olan doğrusal halatın denklemi de altı x artı n'miş. Şunun denklemi bak burada, bu da, bu, burada. Köprü ana taşıyıcısı ne, ne biçim cümleler bu? Köprü ana taşıyıcı parabol köprü, pardon virgülü kullanmamış. Köprü ana taşıyıcı parabolik halatı her birimin arası beş metre olan yedi çelik telle bağlıdır. Şuradakilerin de arkadaşlar bakın şunların arasındaki de uzaklık beş metreymiş. Şimdi başlangıç noktası da sıfır O olan bir tane ben koordinat, koord, koordinat düzlemi çiziyorum. İşte buradaki maviyle çizdiğim parabolün de denklemi ne? X eksi yirminin karesi bölü beş artı on eşittir y. Peki arkadaşlar, peki. Ben bu parabolde şu noktayı bulmak için ne yapmam lazım? Hocam x ekseni, y ekseni buraya dedin, x ekseni buraya dediğine göre x'e sıfır vermen lazım dedi. Verelim. X'e sıfır verdiğimizde bu parabolün denklemi dört yüz bölü beş, seksen artı ondan doksan geldi. Y'si doksan geldi. Parabolde x yerine sıfır yazdım. Burası doksan. E burada yine buradaki uzunluk da doksan. Peki. Başka? Köprünün A B'den ayak yüksekliği doksan demiş birincisi. Bu doğru. Başka ne yapacağız? Çelik tellerden en kısa olanın uzunluğu on metredir. Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın şunları kullanacağız. beş beş diyor ya. beş birim bura, beş bura, beş bura, beş bura. Yani şu nokta, şu nokta, şu nokta. Bu ben kalemin.
bir, iki, üç, dört, beş, yirmi. yirmiye ne gelir diye soruyor. En kısa olan uzunluğu derken. Yani x yerine yirmi yaz diyor. Yazdığımız zaman burası sıfırlanır zaten on gelir değil mi? Bu da doğru. Köprünün A ile B arasındaki uzunluğu yetmiş metredir diyor. A ile B arasındaki uzunluğu. Şimdi bak burayı zaten buldun. Yeşille burayı buldun. Kaç burası? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, kırk var bir elimde. Peki. E burayı bulmam gerekiyor değil mi? Şuradan. Şurayı bulmam lazım A B'yi de bulmak için. Peki ben bunun altı x artı n olduğunu biliyorum. Yani eğimi, bunun eğimi altıymış. Ha, yerine koyarak da bulabilirsiniz. Arkadaşlar ben buradan gideceğim. Şurası doksan sa şöyle bir denklem var. Şöyle bir denklem. Şöyle bir üçgen daha doğrusu. doksan. Buranın kaç olması lazım ki eğim altı olsun? on beş değil mi? O zaman buradan on beş, bir de buradan on beş geldi. Zaten kırk da ortada vardı. Kaç yaptı? otuz artı kırktan yetmiş. Bu da doğru. üçü de doğru oldu arkadaşlar. bir, iki, üç işaretleyelim. Tamam mı? Güzel soruydu. Yeni nesil sorularımızın çoğu güzel zaten. Şunu şöyle çizdik. Şunu büyütelim. Hmm, büyütmeyelim. Yine şey yapacağız. Bir binanın çatısından Messi'nin vurduğu topun pota seviyesinden yüksekliği, pota seviyesinden yüksekliği metre cinsinden bir tane parabolle, şu parabolle gösterilmiş. Fonksiyonuna göre değişmekte ve top eğri boyunca ilerleyerek, ilerleyerek top potaya girmektedir. Topa vurulduktan sonra geçen süreyi veriyormuş. X. Peki. Top bina seviyesinden en fazla kaç metre yükseğe çıkmıştır? Tamam, bunu bulacağız. Bina seviyesinden en fazla yükseğe ne kadar çıkmıştır diyor. Bak bina seviyesi bu. Şurayı arayacağız. Benim parabolüm ise burada bak. Benim parabolüm burada. Yani şu benim parabolüm. Tamam mı? E ben bu parabolün neyini arıyorum? En yüksek yerini değil mi? Yani en büyük değerini. Yani K'yı bulacağım arkadaşım. K'yı bulduktan sonra K benim burası olacak. Sonra kırkı çıkartacağım. Burayı bulacağım. Soru bitecek. Hemen eksi B bölü iki A'dan eksi B eksi on bölü eksi ikiden beş. beşi yerine yazdım. R'si beş bunun. beşi yerine yazdım. Eksi yirmi beş artı elli artı kırktan doksan eksi yirmi beş altmış beş. K'mız altmış beş. K'mız altmış beş. Burası maksimum altmış beş oluyormuş. kırkı da çıkarttım. yirmi beş kaldı arkadaşlar. Tamam. Geçtim. Bay bay ettim. Bitti sandınız değil mi? Daha var. Daha var. Bir malın alış fiyatı büyütelim artık. Çok olmaz.
Bir malın alış fiyatı x eksi iki, satış fiyatı y artı bir. Y eşittir eksi x kare artı beş x artı on olduğuna göre bu malın satışından elde edilebilecek kar en çok kaç T L olur demiş. En fazla karım nedir demiş. E karı bulmak için satıştan alışı çıkartmam lazım. Yani y artı birden x eksi ikiyi çıkartacağım. Yani y artı bir eksi x artı ikiyi bulacağım. Yani y eksi x artı üçü bulacağım. Y neydi y? Eksi x kare artı beş x artı on eksi x artı üç. Bu. Karım bu bak. Kar bu. Bunun max olmasını istiyorum. Bunun max olmasını istiyorsam, bir parabolün max olmasını istiyorsam k'yı bulmam gerekiyordu. Şunu biraz düzenleyelim. Eksi x kare artı altı x artı on üç yaptı. R'sini bulalım. Şuraya gelelim. R'si. Eksi b bölü iki a'dan eksi altı bölü eksi ikiden üç. üçü de yerine yazdım. Artık bitiyor. Burada yerine yazdım. Eksi dokuz artı on sekiz artı on üçten kaç yaptı? Eksi dokuz artı dokuz, dokuz, yedi, yirmi iki yaptı ama bir yerde hata var demek ki. Çünkü böyle olmaması lazımdı. Çünkü şıklar da yok. Artı dokuz. R'yi mi yanlış bulduk? Evet, nereye yanlış bulduk? Şurayı yanlış bulduk arkadaşlar. Hemen düzeltelim. Özür dilerim. Hop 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 hop. Nereye yanlış buldum? Belki siz gördünüz izlerken de. Hiç bana söylemediniz tabii. Canlı ders yapsak aslında böyle olmaz. beş x eksi dört x dört x değil mi? Şurası dört x olacak. Yani eksi x kare artı dört x artı on üç benim denklemim. Peki R'si bunun artık ne? R'si şuraya gelelim yine. Eksi dört bölü eksi ikiden iki. ikiyi de yerine yazdım. F iki dediğim değer eksi dört artı sekiz artı on üç. Bu da yaptı sana on yedi. Bitti. Yukarıda y eşittir x kare parabolü ve n tanesi sağda n tanesi sol, solda olmak üzere iki n tane dikdörtgen verilmiştir. Buna göre sağda bulunan dikdörtgenin alanları toplamının solda bulunan dikdörtgenin alanları toplamından farkı. Şimdi sağdaki ile soldakinin farkı da bir şeyine bakalım arkadaşlar. Yani çeşitlerine bakalım nasıl. Biri bakarsanız birisi bak üstte kalıyor, birisi altta kalıyor dikdörtgenlerin. Bunların bir alanlarını bulalım. Sağdakiler diyelim önce. Sağdakiler. Şimdi sağdakinin arkadaşım ilkinin ikiye gelmiş değil mi? ikiyi yerine yazdım dört. Yani şurası dört birim. Şöyle dört birim. bir birim kısa kenarı, uzun kenarı dört birim. dört geldi. Sonra mesela üçü yazacağım. Doğru mu? dokuz gelecek. Böyle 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 en son kaça gidiyor? Bak dikkat, n artı bir değil mi? N artı birin karesi oldu uzun kenar. Kısa kenar yine bir. N artı birden n çıkarttığım zaman kısa kenar yine bir. O zaman n artı birin karesine kadar gitti sağdakiler. Soldakilere gelelim.
Bak ilki eksi birden gelecek. Doğru mu? Eksi biri yerine yazdım. Burada x karede yerine yazdım. bir. O zaman bir geldi. Sonrası eksi ikiden gelecek. Doğru mu? Eksi ikiden gelecek. dört mü geldi? Böyle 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 gidiyor. En son burada n'i yazıyorsunuz. Bak bunu değil. Buraya dikkat. N yazdığımda en sonda burada n kare. Benden neyi istiyor? Sıp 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 sağdakilerden soldakileri çıkart diyor. Bak bundan bunu çıkartırsam bu bunu götürecek. Bu bunu, değil mi? Böyle böyle gidecek. Bundan önceki ne var? N artı birden önce. N, n'in karesi var. O zaman n'in karesi de bunu götürecek. Cevabım n artı birin karesinden bir çıkartacağım. Yani n kare artı iki n artı birden bir çıkarttım. N kare artı iki n cevabına ulaştım. Geç aslanım geç geç tamam. A noktasına kadar koşup bu noktadan gerekli sıçrayışı yapıp fx parabolü boyunca hareket eden bir atlet sıfıra bir noktasından geçip sonrasında çıkabileceği maksimum yüksekliğe ulaştıktan sonra düşüşe geçerek mindere B noktasına düşmüştür. Şekli görüyorsunuz. Tamam. Minderin yerden yüksekliği beş bölü iki birim. Atletin sıçradıktan sonra çıktığı en yüksek noktanın koordinatları ikiye üç olduğuna göre B noktasının apsisi nedir diye sormuş arkadaşlar. Hemen bunu bir ben modelleyelim. X'e Y'yi vermiş. Bir de biz şöyle iki boyutta görelim. Çünkü bizim kafamızı hep iki boyuta alıştırıyoruz değil mi sorularda falan. Şimdi adam buradan zıplıyor, şöyle geliyor, burada duruyor bak. Minder de burada. Şöyle şuraya ben bir tane minder çizeyim. Bak minder. Tamam, burada. Çok güzel minder. Burası B noktasıymış arkadaşlar. Şimdi parabolün denklemi şurası da bak sıfıra birden geçiyormuş ya, x'e sıfıra bir. Burası da sıfıra bir noktası. Ve, V, V çok güzel bir şey daha söylüyor. En yüksek nokta ikiye üç. Yani o zaman şurası iki, şurası da üç. Tepe noktası ikiye üç. Tepe noktası ikiye üç olan bir parabol yazalım. A çarpı x eksi ikinin karesi artı üç. Doğru mu? A'yı nasıl bulacağım? sıfıra birden geçtiği için x'e sıfır verdiğim zaman dört a artı üç eşittir bir. Eksi iki a eşittir eksi bir bölü iki. Şöyle biraz uzatalım şöyle şurayı. A eksi bir bölü iki geldi. A eksi bir bölü iki geldi. Yani parabolün denklemi, parabolün denklemi y eşittir x eksi ikinin karesi eksi var bölü iki var artı üç var. Biz neyi arıyoruz? B'nin yüksekliği beş bölü iki ise şuradaki kısım beş bölü ikidir değil mi? Yani şuraya beş bölü iki gelir. Yani y'ye beş bölü iki yazıp x'i bulacağım. Apsisi bulacağım. Yazalım. beş bölü iki eşittir. Eksi x eksi ikinin karesi bölü iki artı üç. Her yeri iki ile çarpalım. Paydadaki ikilerden kurtulmuş olalım. beş e, eşittir. Eksi x eksi ikinin karesi Artı iki ile çarptım. altı karşıya attın. Eksi bir. Yani şu şöyle. Şöyle devam. Devam ediyoruz. X eksi ikinin karesi eşittir bir. O zaman x eksi iki ya birdir ya da eksi birdir. X ya üçtür ya da birdir. Hangisini alacağım? bir de var şıklarda, üç de var. Dikkat edersen burada iki değil mi? X de burada. Parabolün yukarısına baktığımda. Şunu şöyle küçülteyim arkadaşlar. Daha iyi görün. Şöyle. Ee, biri aldım. Bir de üçü aldım. biri mi alacağım? üçü mü alacağım? iki burada. Demek ki ikiden büyük benim değerim. üçü alacağım. Cevabım üç olacak. Sorumuz bu ve sorumuz gerçekten kalbi hak eden bir soru arkadaşlar. Evet, geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. X pozitif bir doğal sayı olmak üzere bir fabrika maliyeti, maliyeti dokuz x eksi bir lira olan bir malı x kare eksi üç x artı otuz beş liraya satmaktadır. Buna göre bu fabrikanın bu malın satışından elde ettiği kar ile ilgili hangileri diyor söylenir, hangileri söylenmez, daima doğrudur diyormuş. Pardon, daima doğrudur diyormuş. Bakacağız şimdi daima doğruya. Şimdi sattığı belli, maliyeti belli, karı bulalım sizle beraber. Yazıyorum şimdi karı. Buraya bir çizgi çektim. Kar. Sattığımdan alışı çıkartacağım maliyeti. Yani x kare eksi üç x artı otuz beşten eksi dokuz x artı bir yapacağım. Çıkarttım bunu. Dikkat, eksiyle çarpıp çıkarttım. X kare eksi on iki x artı otuz altı oldu. Doğru mu? Evet. Bu da ne bak? X eksi altının karesi geldi. Doğru mu? Benim karım buymuş arkadaşlar. Karım. Diyor ki elli üç liraya mal olan üründen kar edilmez. elli üç liraya mal oluyorsa şurası elli üç olduğunda değil mi? dokuz x eksi bir eşittir elli üç olduğunda x eşittir altı olur. Evet, altıyı buraya yazdığımda sıfır olur. Doğru bu. Kar edilmiyor, sıfır. sekiz liraya ve doksan sekiz liraya mal edilen ürünlerden aynı kar. Yani dokuz x eksi bir sekiz olduğunda x ne oldu? bir oldu. dokuz x eksi bir doksan sekiz olduğunda x on bir oldu. biri yerine yazdım. yirmi beş karım. Burası on birde. on biri yerine yazdım. Yine yirmi beş değil mi? beşin karesinden. O da doğru. Her zaman bir kar elde edilir demiş. Yo, bak burada biraz önce burada edilmez dedik bak. elli üç liraya mal olan üründen kar edilmez dedik. O zaman bu yanlış. Yani e, her zaman doğru değil. bir ve iki benim cevabım oldu. O A B C bir yamuk, O A ile C B paralel yamuk olması için. A on ikiye sıfır. Tamam, şurası on iki. O C A B eşittir altı, B C de eşittir altı. Yani şunların hepsi arkadaşlar altıymış. Bir tane de parabol verilmiş. Parabol A X çarpı x eksi B parabolü. Yamuğunun dört köşesinden de geçmektedir. O A B C yamuğun dört köşesinden de geçmektedir. Evet, nasıl olacak o zaman bu? Şöyle değil mi?
Kök üç çarpı A çarpı B'yi sormuş. Hmm. Bir kere burası on iki. Yani x'e on iki, y sıfır. Y'ye sıfır verdiğinde x'e on iki gelecekmiş. Y'ye sıfır verdim parabolün denkleminde burada. A x çarpı x eksi b. Değil mi? X'i de on iki gelecek. X'e de on iki vereceğim. Doğru mudur? on iki a çarpı on iki eksi b eşittir sıfır olması için. Ya a'nın sıfır olması lazım ya da b'nin on iki olması lazım. Doğru mu? Evet. Zaten arkadaşlar bakın bu parabol buradan da geçtiğine göre bir tane noktası sıfır. Doğru mu? O zaman benim diğer nokta burası on iki olmalı ki x'e on iki yazdığımda değer sıfır olsun. X'e sıfır yazdığımda zaten sıfır geliyor y'si. X'e on iki yazdığımda da sıfır gelmesi için b değerim on iki olması lazım dedim. Değil mi? B değerim on iki. A değerim sıfır olabilir mi? A sıfır olursa parabol olmaz değil mi? O zaman B değeri on iki. Y eşittir A x çarpı x eksi on iki benim daha bu neyim? Parabolüm. Başka bakın başka. Şuraya baktığım zaman mesela şuraları böyle böldüm. Burası altı. İkizkenar yamuk olduğu için on iki idi. on ikiden altı çıkarttım altı. üç üç de buraları paylaştılar. Dikkat. üçe altı değil mi? Şurayı bir bulalım. Bir nokta daha bulacağım arkadaşlar. Sonra da A'yı bulacağım. Soru bitecek. E burası üç ise bak üç, altı, doksan, otuz, altmış üçgeni geldi. Burası da üç kök üç. Yani C noktası üçe üç kök üç ve bu parabolün üzerinde. X'e üç yazıyorum. üç A üç eksi on iki eşittir üç kök üç. Sadeleştirmeleri yapalım şöyle. Yani burası da eksi dokuz A değil mi? Eksi dokuz şöyle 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 yazalım. Eksi dokuz A eşittir kök üç yaptı. A değeri eksi kök üç bölü dokuz. Yazalım bakalım benden istediği ifadede. Kök üç çarpı eksi kök üç bölü dokuz. B de on iki idi. Kök üç ile kök üçü çarptım üç. Bununla bunu sadeleştirdim üç. Bununla bunu sadeleştirdim dört. Eksi dört cevabına ulaştık arkadaşlar. Son sorumuz yeni nesil ve parabolün son sorusu. Dikdörtgen şeklindeki A B C D bahçesinin D C kenarı duvardır. Duvar. Mavi duvar olsaymış daha iyi olurmuş. Mavi yapalım. Mavi yapalım. Duvarları maviye boyadım. Böyle bir şarkı var arkadaşlar. Ee, doktor bir adam.
Bir kızla tanışıyorlar yazın. Sonra bu kızla anlaşıyorlar. İşte böyle nişanlanıyorlar falan. Sonrasında tatil beldesinde tanışıyorlar bu arada. Seneye de yine orada tatil yapmak için anlaşıyorlar. Birkaç gün önce, yani buluşacaklarından bir birkaç gün önce adam daha erken gidiyor böyle şeye, yazlığa. Ve kadının çok sevdiği renk, en sevdiği renk mavi olduğu için bütün duvarları maviye boyuyor. En sevdiği çiçekleri saksılara e, koyup pencerenin önüne koyuyor. Yalnız kadın gelirken otobüsle kaza geçiriyor ve kadını maalesef kaybediyorlar. Sonra adam bu şarkıyı yazıyor. Şarkının ismi Mavi Duvar. Dinleyebilirsiniz. Çok hoş bir şarkıdır. Ben de çok severim. Hikayesi de bu şekildedir. Sözlerinde bakarsanız buna uyar yani. Evet, neyse soruyu çöz. D C duvar bu bahçenin kenar diğer kenarlarını dört sıra dikenli telle çevirmek için sekiz yüz metre tel kullanmıştı. Bak dikdörtgen ya, x, x dedim, buraya da y dedim. Tamam. dört sıra dikenli tel. O zaman sekiz yüz metre tel kullandıysam dört sıra için dört sıra için sekiz yüz metre kullandıysam bir sıra için, yani bir kere dönmek için kaç metre kullanırım? iki yüz. Yani iki x artı y eşittir iki yüzmüş. Bahçenin alanı en çok kaç demiş. Bahçenin alanı x çarpı y, doğru mu? Bahçenin alanı. O zaman y yerine y yerine şunu yazabilir miyiz? iki yüz eksi iki x. Yazdım burada. X çarpı iki yüz eksi iki x. Ben bunun maksimum olmasını istiyorum. Bu zaten bir parabol denklemi değil mi? Yazarsan iki yüz x eksi iki x kare. Bu bir parabol denklemi dedik ve eksi b bölü iki a'sını bulduk. Eksi b'si ee, şurası b'si, eksi b'si eksi iki yüz, iki a'sı da eksi dört yaptı bize burası elli. elliyi yerine yazdık. iki yüz çarpı elli eksi ellinin karesi iki bin beş yüz, beş bin mi yaptı burası da? Biraz fazla geldi. Tamam, doğru doğru pardon, tamam tamam. Şuradan beş ile çarpsam bin, on binden beş bin çıkarttım. beş bin geldi. Doğru muyuz? Bir hemen bir sağlamasını yapalım arkadaşlar. Y'ye iki yüz eksi x dedik. Şurada bir hata yaptıysak yapmışız, işlem hatası. Eksi b'si, eksi b'si eksi iki yüz, iki a'sı da eksi dört. Tamam tamam, böldüm dört, elli, elliyi de yerine yazdım. elli çarpı iki yüz. Ha, ben şurada elli çarpı iki yüzün bin yaptığını sandım. Orada hata yaptım. Tamam, on binden de beş bin çıkarttım. Cevabım beş bin. Tamam. Görüşürüz gençler.